Almanak TV'ye hoş geldiniz. Bu videoda 1991 yılında gerçekleşen önemli olayları hatırlatacağız. Başlayalım. 1 Ocak 1991 Türk-İş bir günlük iş gitmeme eylemi yaptı. 10 Ocak 1991 Amerika Birleşik Devletleri Irak'a hava akınları ve füze saldırısı başlattı. 12 Ocak 1991 Amerika Birleşik Devletleri Kongresi, Irak birliklerinin Kuveyt'ten çıkarılması için hükümete güç kullanımı yetkisi verdi.
Stealth was designed to be invisible to radar, but to be safe, the Air Force started jamming Baghdad's radar defenses.
16 Ocak 1991 Amerika Birleşik Devletleri, Irak'a hava akınları ve füze saldırısı başlattı. Amerikan yetkilileri, Çöl Fırtınası diye adlandırdıkları bu operasyonu Kuveyt'i kurtarmak için yaptıklarını söyledi. 17 Ocak 1991 İkinci Körfez Savaşı, müttefik uçaklarının Irak ve Kuveyt'teki hedefleri vurmalarıyla başladı. Irak, misilleme olarak İsrail'e 8 adet Scud füzesi yolladı. 18 Ocak 1991 Hükümet, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden gerektiğinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yurt dışında görevlendirilmesi ve yabancı askerlerin Türkiye'de bulundurulması konusunda yetki aldı. 1 Şubat 1991 Emekli Korgeneral Hulusi Sayın, Ankara'da evinin önünde uğradığı silahlı saldırıda hayatını kaybetti. 25 Şubat 1991 Irak, Kuveyt'ten çekilme kararı açıkladı. Böylece Amerika birlikleri ve müttefik kuvvetlerin birlikte yürüttükleri Çöl Fırtınası Harekatı sona erdi.
26 Şubat 1991 Saddam Hüseyin, Bağdat Radyosu'nda yaptığı açıklamada Irak ordusunun Kuveyt'ten çekildiğini duyurdu. 9 Mart 1991 Basın iş kolunda kriz. Asil Nadir hakkında İngiltere'de açılan soruşturma nedeniyle Kıbrıslı iş adamının sahip olduğu Günaydın gazetesinde 350'den fazla kişinin işine son verildi. Güneş gazetesinde 188 kadrolu, 350 kadrosuz çalışanın gazeteyle ilişkisi kesildi. Gelişim Yayınları 400 çalışan sayısını 300'e indirdi. Tercüman gazetesi de çalışanların maaşlarını, ikramiyelerini ödeyemedi. 12 Mart 1991 Cumhurbaşkanı Turgut Özal, Rusya'da Sovyetler lideri Mihail Gorbaçov'la dostluk ve işbirliği anlaşması imzaladı. 21 Mart 1991 Ankara'nın eski belediye başkanlarından mimar ve yazar Vedat Dalokay, eşiyle trafik kazası geçirdi ve bu kazada hayatlarını kaybettiler. 1 Nisan 1991 Varşova Paktı feshedildi.
სიმბოლურია საქართველოს დამოუკიდებლობის აღდგენის გამოცხადება 9 აპრილს, ვინაიდან
9 Nisan 1991 Gürcistan'da yapılan halk oylamasıyla Sovyetler Birliği'nden bağımsızlık kararı alındı.
ზეციურ ნათელში, რამე თუ აღსრულდა ნება მათი, აღსრულდა ნება ქართველი ერისა, გაუმარჯოს დამოუკიდებელ საქართველოს.
All the troops who fought in Desert Storm or supported the Gulf War will be gone.
12 Nisan 1991 Ateşkes Anlaşması'nın yürürlüğe girmesiyle Körfez Savaşı resmen sona erdi.
Fighter bases it now has around the world. For instance, one-third of the Air Force's tactical fighter wings will be eliminated.
12 Nisan 1991 İstanbul Genelevi işletmecilerinden Matil Manukyan, İstanbul vergi rekortmeni oldu. 29 Nisan 1991 Bangladeş'te meydana gelen kasırga en az 138 bin kişinin ölümüne ve 10 milyon kişinin evsiz kalmasına neden oldu.
21 Mayıs 1991 Indira Gandhi'nin oğlu Hindistan Başbakanı Rajiv Gandhi bir mitingde intihar bombacısı tarafından öldürüldü. 15 Haziran 1991 Anavatan Partisi 3. Olağan Kongresi yapıldı. Genel Başkanlığa Mesut Yılmaz seçildi.
ANAP'ımız var, bir de başkanımız var. Ne yok?
Partimiz programına uygun olarak, felsefesine uygun olarak
17 Haziran 1991 ANAP Genel Başkanı Mesut Yılmaz, Cumhurbaşkanı Turgut Özal tarafından yeni hükümeti kurmakla
yüce milletimize hizmet edeceklerini ümit ediyorum.
Yıldırım'ın uzun başbakanlığı döneminde Körfez Savaşı gibi kritik olayların yaşandığını.
görevlendirildi. 20 Haziran 1991 Alman parlamentosu ülkenin başkentini Bonn'da tekrar Berlin'e taşıma kararı aldı. 25 Haziran 1991 Hırvatistan ve Slovenya, Yugoslavya'dan bağımsızlıklarını ilan ettiler.
Fragile peace in Yugoslavia is more fragile than ever.
27 Haziran 1991 İki gün önce bağımsızlığını ilan eden Slovenya, Yugoslav askerleri, tankları ve uçakları tarafından işgal edildi.
Between federal officials and the Republic of Slovenia broke down again today. The president of Yugoslavia's largest republic warning his people to be prepared for war. The latest from ABC's Mike Lee.
5 Temmuz 1991 Mesut Yılmaz hükümeti 153'e karşı 265 oyla güven oyu aldı. 6 Temmuz 1991 Doktor Lale Aytaman, Muğla Valiliğine atandı. Aytaman ilk kadın vali oldu. 20 Ağustos 1991 Estonya, Sovyetler Birliği'nden bağımsızlığını ilan etti.
He said his action was inevitable. After 6.5 years in power, Mikhail Gorbachev confirmed his resignation on television tonight.
21 Ağustos 1991 Sovyetler Birliği'nde darbe ile görevinden alınan Mihail Gorbaçov, 2 gün aradan sonra görevinin başında olduğunu açıkladı.
Питает свой с тревогой, но и с надеждой. С верой в вас, в вашу мудрость и силу духа. Мы наследники великой цивилизации.
24 Ağustos 1991 Sovyetler Birliği Devlet Başkanı Mihail Gorbaçov, Komünist Partisi'nin feshedilmesini istedi ve Parti Genel Sekreterliğinden istifa etti. Aynı gün Estonya, Letonya ve Ukrayna bağımsızlığını ilan etti. Sovyetler Birliği'nin dağılma süreci başladı.
31 Ağustos 1991 Kırgızistan, Sovyetler Birliği'nden bağımsızlığını ilan etti. 5 Eylül 1991 Nelson Mandela, Güney Afrika'da başkan seçildi. 13 Eylül 1991 Futbolun taçsız kralı Metin Oktay, trafik kazasında hayatını kaybetti. 29 Eylül 1991 İstanbul metrosunun ön tünel inşaatı başladı. 7 Ekim 1991 Türkiye'nin Atina Büyükelçiliği basın ateşi yardımcısı Çetin Görgü öldürüldü. Saldırıyı 17 Kasım örgütü üstlendi. 10 Ekim 1991 Klasik Türk müziği sanatçısı Alaaddin Yavaşça'ya devlet sanatçısı unvanı verildi. 12 Ekim 1991 Sovyetler Başkanı Mihail Gorbaçov ile diğer Cumhuriyet liderlerinin bir araya geldiği Devlet Konseyi toplantısında KGB'nin lağvedilmesi kararı alındı. 13 Ekim 1991 Eski MİT Müsteşarı Emekli Orgeneral Adnan Ersöz öldürüldü. Ersöz'ü Dev-Sol örgütü militanlarının öldürüldüğü açıklandı. 18 Ekim 1991 Azerbaycan, Sovyetler Birliği'nden bağımsızlığını ilan etti. İlk defa 28 Mayıs 1918'de bağımsız olan dünya Azerileri bugünü Cumhuriyet Günü olarak kutluyorlar.
27 Ekim 1991 Türkmenistan, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nden bağımsızlığını kazandı. 6 Kasım 1991 Sovyet Gizli Servisi KGB resmen kaldırıldı. 9 Kasım 1991 Türkiye, Azerbaycan'ın bağımsızlığını tanıyan ilk ülke oldu. 19 Kasım 1991 Süleyman Demirel başkanlığındaki Doğru Yol Partisi ve Erdal İnönü başkanlığındaki Sosyal Demokrat Halkçı Parti koalisyonu ile 49. Hükümet kuruldu. Erdal İnönü Başbakan Yardımcısı oldu.
He's changed his mind in the last 2 weeks. Nursultan Nazarbayev, president of Kazakhstan in Central Asia, the first directly elected president of the Soviet Union's second largest republic.
1 Aralık 1991 Nursultan Nazarbayev oylarını %97,7'sini alarak Kazakistan'ın halk tarafından seçilen ilk cumhurbaşkanı oldu.
He didn't back the attempt to topple Mikhail Gorbachev now has a vision of a way ahead. But when we spoke to him 2 weeks ago, he had no doubt where his political loyalties lay.
21 Aralık 1991 Rusya, Beyaz Rusya, Ukrayna, Kazakistan, Moldova, Azerbaycan, Ermenistan, Özbekistan, Tacikistan, Türkmenistan ve Kırgızistan liderleri bir araya gelerek Sovyetler Birliği'ne son verdiler ve Bağımsız Devletler Topluluğunu kurduklarını açıkladılar. 25 Aralık 1991 PKK militanları İstanbul Bakırköy'de Çetinkaya mağazalarına Molotof kokteyli attı. Çıkan yangında 11 kişi hayatını kaybetti. Almanak TV, bilginiz olsun diye 1991 yılının önemli olaylarından bazılarını bu videoda yayınladı. 1992 yılının almanağında buluşmak üzere. Almanak TV, bilginiz olsun.